nura bürünerek aşikar hale gelmesini sağlayan ilahi tecellidir. Görünmeyeni görünür kılan, kalbin derinliklerine ışık salan, perde arkasındaki sırları açığa çıkaran bir enerjidir. Ya Zahir zikri okuyan kişinin hakikati perde arkasından sezebilmesini, olayların, insanların, eşyanın ardındaki manayı görebilmesini, bilinçaltındaki gizlenmiş korkuların, arzuların ve yönlerin aydınlatılmasını sağlar. Bu zikri okuyan kişi yalnızca dünyayı değil, kendi iç alemini de şeffaflıkla görmeye başlar. Bu da ruhsal tekamülün temelidir. Kendini bilen Rabbini bilir. Batıni felsefede Ya Zahir ismi tezahür etmiş hakikatin görünür yüzüdür. Allah'ın esmasıyla kainatta ortaya çıkmış bütün varlıklar Zahir isminin tecellisidir. İbnül Arabi perspektifiyle baktığımızda her görünenin ardında bir perdeli anlam, her perdenin ardında zahir olan bir hakikat vardır. Zahir, batının yani görünmeyenin, bilinmeyenin aynasıdır. Ezoterizmde her eşya bir sır taşıyıcısıdır. Her zahir zikriyle bu sırlar idrak eden açılır. Görünen şeyin arkasındaki ilahi niyeti fark etmeye başlarsın. Ya Zahir isminin sırrı ile hayatım ve ruhumun üzerindeki tüm perdeler kalksın. Görmem gerekeni görmeyi, anlamam gerekeni anlamayı nasip et. Zahir olan Rabbim içimi ve dışımı nurunla aydınlat. Ya Zahir ismi ilahi hakikatin yeryüzünde görünür hale gelmesidir. Bu zikir, ruhsal yolculukta gizli olanı ortaya çıkaran, insanın iç ve dış gözünü aynı anda açan bir nur kapısıdır. Her gün 33 defa Ya Zahir ismini okumaya devam eden kimse ilahi sırlara vakıf olur. 5 vakit namazdan sonra, kolay değil dostlar ama 1106 defa Ya Zahir ismi şerifini okumaya devam eden kimse, işlerin bilinmeyen, gizli kalmış yönlerini görmeye başlarmış. Ya Zahir ismini işrak namazından sonra günde 500 defa okumaya devam eden kimsenin Allahu Teala görüşünün ve kalbinin nurla dolmasına vesile olur.